Bir problem var mı? Yok yok yok. E tamam düzeldi. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. O zaman arkadaşlar iki ay sonra ilk defa Guzguz oynadık. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım Guzguz'da neler yaşamışız. Bakalım neler olmuş. Herkese iyi seyirler. Hazır mıyız? Haydi başlattım.
Helal lan Kordi. Bak
Ay kulaklığım yok.
davanı nasıl peşindesin? Helal lan Kordi. Bak davanı nasıl peşindesin? Helal lan Kordi. Bak davanı nasıl peşindesin? Koyayım.
Abi ben rahat olun. Ben bırakmam onun peşini. Beskok'un peşinde gezerim. Beni korusun yeter.
Ya bu arada ben Kordi'nin... Kordi.
Ha, gel bakalım Zahit. Hoppala.
Ee,
Aa yukarı yukarı yukarı.
Ah, ne oldu koyayım lan?
Ne oldu lan?
Güvercin hepimizi s**ti.
Zahit
<laughs> Oğlum yayının oldu. Arkadaşlar yayında çok problem var ya. Abone modu bir alayım mı? Bir dakika durun. Abone modu alalım. Tamam sakin olun. Böyle devam edelim. Demek ki chatte, pleb chatte çökenler oluyor. Biz devam edelim. Sonra açarız.
Hay hay hay.
Ne abi anlamadım ki.
Diyorum ki rolümü öğrenirsen gelirsin diyorum. Ah olursun.
Ha.
Ha, ne?
İyiymiş abi söyle.
Oyunu
Ne?
Hadi dur dur.
Ne ne ne?
Tamam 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 tamam.
Oğlum bak ben sana net bir şey söyleyeceğim. Ben bu yüpeye başına...
Abi
Hop!
Ya kardeşim.
İş rolün ne lan? Gel birlikte çalışalım. Çok yalnızım. Kimse beni koyayım. Ne rolün?
Tamam abi ben...
Dur. <clears throat> Kordi gider misin?
<laughs>
Tukan abi oyun başlar başlamaz montajlar yanımdaydı, birden görünmez oldu. Bak mıydı o?
Oğlum şekil değiştiren falan olmasın koyayım.
Gördüm. Gözümle gördüm. İşte bilmiyorum, yanımdaydı, birden görünmez oldu.
Oğlum bak bu montajer <laughs>
Bu ne abi amına koyayım. <laughs>
sonra birlikte oynuyorsun. Bu eli rahat alırız bak.
Heh.
Ha.
Aha.
Kim olabilir başka şüpheli?
Montajer sen az önce yanımda görünmez oldun kanka.
Ben görünmez olmadım.
Nasıl?
Allah Allah.
Bak bug mı? Bak montajer sen
Sen nerede buldun?
Bug'dır değildir istiyorsanız.
Bir dakika.
<laughs> bak sana bir şey söyleyeceğim.
Nerede? Ana bir içeri gel.
Arkadaş.
Eyvah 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 eyvah. Kaç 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 kaç.
Space basıyorum gel. Space basıyorum gelmeyin ölürsün.
Amına koyayım.
Montajer burada bu arada iyi öldürmüş harbi. Bağırıyor da bu arada.
Basıyorum gel. Space basıyorum gelmeyin ölürsün.
Amına koyayım.
<laughs>
Abi ben
İşte bu. İşte bu be.
Ben burada bok yoluna gittim bu el. Beni direkt dakika birde direkt elediler beni burada.
Arkadaşlar şeriftim. Şerif ölmüyordu değil mi katil öldürünce? Bir onu bir sorayım. Sorayım. Ölüyor evet,
Yaşadığımız olaya bak.
Ben köşeye saklandım o şey hanımefendi ablanın yanına, gelmeyin space basıyorum, gelmeyin space basıyorum dedim. Tufan abi geldi. Bir vurdum. Katil çıktı. Ölmedi.
Yaşadığım olaya bakın.
Bak karşı tarafa da saldırıyor. Cordyceps, Cordyceps ya ben Cordyceps'i tanıyorum.
Ne?
Cordyceps'i ben tanıyorum. Bence,
Bence şu an Kordi gayet doğru yapıyor. Hiç de bir hatası yok şu ana kadar.
Arkadaşlar şu anda adamı sorgularken en son yaptığı görevi sordum. Masum sen görev yapar yaparsın.
Çaresiz tepkileri de böyle oluyor genelde bak. Kordi tam şu an göbeğini
Aynen emin. Mastermind.
<laughs> Göbeğini kaçtın mı kanka şu an? <laughs> Onu bak. Kordi bir kere tutturdu ya. Emin amına koyayım her videoda deniyor ya kanka. Sen şu an şunu yaptı mı?
Oyunu satıyor. Oyunu satıyor. Aynen göbeğimi kaçtım. Valasko onu sen yaptın.
Valasko oy ver, Valasko oy ver. Valasko oy ver. Muhabbeti siktir et. Oy ver.
Kordi oy ver.
Oh.
Allah'ım.
İki, Üç.
Ne olur.
Ya Siktir ya.
ah, tamam. Doğru katil astık ya ben.
Ya.
O sıçınca arkadaşlar der genelde.
Ya of be.
Yo yo. Tanıyorum artık. Toksi.
Toksi.
Bak bunu yayında yapsam herkes bana ghost derdi. Bu el o el değil mi? Bu el o el değil mi? Bak bunu yayında yapsam bana herkes ghost derdi.
Bu Cordyceps için lan.
<laughs>
Bu Cordyceps için lan.
Hayır, hayır Bedir, hayır.
Sen orada Kordi'nin bir önceki elin intikamını mı almaya çalıştın?
Evet Ben bağırdım. YouTube'dan izlersin. Bu Cordyceps'in intikamı için dedim. Öldürdüm ve beni öldürdü ya. Pelikan var bak.
Abi, O çocuk şey ya. O, o çocuk Asperger ya.
Yam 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 yam.
Öyle.
<laughs> Fuleydi eküreyim dedim ben bu oyunu zaten <laughs> sürdürüyorum.
Bir dakika, Emin'i kim öldürdü? Tuğkan abi öldü.
Emin'i Tuğkan abi öldürdü.
Emin'i Tuğkan abi öldürdü.
Kordi öldürdü. Hala kill alınmadı.
Demek ki katil Fulya ablaydı.
ben Ben Fulya ablaya oy veriyorum.
O yüzden Fulya ablaya ben de oy vermeyi düşünüyorum.
Ben size bir şey diyeyim mi? Fulya abla katildi. Tuğkan abi Fulya ablaya güvenemedi.
Vallahi yayında yapsam var ya.
Düşünüyorum.
Ben size bir şey diyeyim mi? Fulya abla katildi. Tuğkan abi Fulya ablaya güvenemedi. Kordi'yi yanına çekmeye çalıştı.
Ya.
Ondan sonra plan patladı. Fulya abla da Tuğkan abi önce dedi ki ben boku yedim. Doğruysa doğru de abla.
Adam
Ben bu senaryo için oy veririm. Ben,
Ben, sana bir söyleyeyim mi? Bunu şu an söylese ve yayında olsam derim ki Ghost ya. Aranız ikinizden biri bombacı. Bak bomba verdi bana ya. Bomba verdi. Bomba verdi ya. Bomba. Ganalı Ganalı geldi, bomba verdi bana. Bir dakika, ya Fulya Ganalı ya bomba.
İnşallah şeyi koymuştur. Ben bir yerde Ganalı'yı gaza verdim. Ganalı orada bir bağırmaya başladı var ya.
Verdi.
Hayır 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 hayır. Dinle beni. İzle beni. Dinle beni. Dinle beni. Dinle beni. Fulya'nın şu pencereye geldim. Ganalı geldi. Şu üçlü arasında bip bip döndü.
Beni dinle.
Tuğkan abi bomba verilmiş olsa.
Bak bomba verdi yine benim.
ben, evet, Bomba verildi bana.
Bak. Kordi Kordi Kordi.
Tuğkan Abi, Tuğkan abi, Tuğkan abi.
Kordi verdi. Hayır.
Tuğkan abi.
Tuğkan abi.
Hayır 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 hayır. hayır.
Bakışı görüyor musun bakışı?
Kimde bomba amına koyayım?
Sıçtı bir de korkudan. Sıçtı bir de korkudan.
Ben
korkudan bir de altına sıçtı bak orada. Sulu sepken bıraktı, her şeye basıyor.
Ben değilim. ben Değilim.
Bombacı kim? Bombacı kim?
Ben değilim. Ya ben değilim lan. Ben değilim. Bunlar üstüme kalmamalı. Bak sen değilsen birlik olmamız lazım.
Hayır, Verilmiyor. Bak ben lobiciyim, birisini öldürebiliyorum. Oy aldım
Tamam dur, sabotajı çözsünler. Bak. Bak Fulya bombacı. Fulya bombacı. Fulya bombacı.
Valas kaldı eli.
Oğlum Valaska her gözüktüğünde birileri patlıyor o zaman.
Aa bu el, bu el de çok iyi bak.
Ne?
Sen bu kadar sessiz olup bu kadar kaç
Hayır kanka ya, hayır oğlum, bu s**tiğiminin O B S'i yine crash verdi ya.
Şeyde.
Bura çok iyi. Bir de denk geliyorum ya.
Ne?
Sen bu kadar sessiz olup bu kadar kaç
Hayır kanka ya, hayır oğlum, bu s**tiğiminin O B S'i yine crash verdi ya.
O B S crash verdi ya.
Şeyde ben Black Rose'da.
<laughs>
Dünyanın çizilmiş en ünlü bu tablosu hakkında yüzlerce farklı görüş, fikir çatışması ve tartışmalar olmuş.
Bir şeyler planlıyor.
Arkadaşlar.
Fulya abla, Fulya ablayı görmeniz lazım Fulya ablayı. Öldürdü gitti yukarıdan.
Fulya abla içeride. Fulya abla benim yanımda.
Fulya abla içeride. Fulya abla yanımda benim.
Fulya abla değil o.
Biz, biz içer, içeride bekliyoruz bak.
Nasıl?
Fulya abla değil, Fulya abla değil,
Fulya abla değil, Fulya abla değil.
Fulya abla değil, Fulya abla değil.
Nasıl bir dakika?
Nasıl değil amına?
Fulya abla benim yanımdaydı iki saat önce.
Bir dakika taktik.
Abi
Harbi ciddi söylüyorum. Fulya abla bak. Tip değiştiren var o zaman. Fulya abla bayağı geldi, kesti gitti. gitti.
Arkadaşlar ben bak basıyorum tamam mı? Başkanın ofisindeydim, ben değilim.
O zaman abla bak senin de
Ben- bir dakika, bir
Oğlum biz önümüzdeydik.
o zaman.
dakika. Bir dakika ben Fulya
Kılık değiştiren
Ya bak iki tane şüpheli claim bunlar yani.
Oğlum ne ya? İki, iki şüpheli amına oyum.
dakika, sen- Mühendis misin? Mühendis misin?
Evet.
Abi gir giremiyor mu? Aa giremiyor bu karakter. <laughs> Ben bunu hatırladım şimdi.
Arkadaşlar şey yaptım. Hayır ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Hayır. Kor, hayır ben öldürdüm de. Lan oğlum bir dinle
Bak benim yalana bak burada. Benim <laughs> yalana bak şimdi.
amına koyayım. Bak bunu yapıyor. Tamam mı? Bunu yaptığı için de şeyde oldu amına koyayım. Böyle de yapınca bu ölüyor işte. Yarak kafası.
Montajöre bak, montajöre bak. Oha.
Oğlum ne oldu? Ben
Yalana da değil de yüzsüz gibi yalana devam ediyoruz amına koyayım.
yapınca bu ölüyor işte. Yarak kafası.
Montajöre bak, montajöre bak. Oha.
Oğlum ne oldu? Ben ben yok oldum ben amına koyayım.
Cenaze görürsem başında bekle tabi, beni çağır.
Tamam kardeşim.
İncelememiz gerekiyor.
Al sana cenaze amına koyayım gel.
Hadi bakalım bir inceleyelim.
<laughs> Bir incele bakalım.
Nasıl yapıyoruz? Abi ikisine de baktım, evet oylamada çıkıyordur herhalde. Şu an ikisine de baktım. Reportta basıyorum o zaman.
Ee, şey. Bir dakika dur.
Dur.
<laughs> Ve Tuğkan abi taklitçi. Fulya abla yanlışlıkla vuruyor.
Geldi beni öldürdü ya.
Abim.
Oğlum yanlışlıkla vuruyor bir de yanlışlıkla.
Abim. Arkadaşlar ben cenazeciyim. Ee, iskelede iki tane ceset vardı. Tuğkan abiyle onları inceledim hatta.
Lazona sen salak mısın kanka?
Olduğuna nasıl bakıyorum?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Cenazeci değil, cenazeci değil, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Kanalı bir dört.
Ama bu, burada gaza verdim bak. Burada gaza verdim bak izle.
Fulya abla geçerken Tuğkan abime pat vurdu geçti. Black Rose'da e, Beskok
Ne yazdın sen? Burada Rraenee. Bu, bu el Rere'ye sinir oldum. Yüpe safe olduğu kesinken. Ne alaka oğlum?
Ganalı bana el başında o el şey dedi. Cenazeci benim abi dedi.
Yan yana yatıyordu ya da Lazona mıydı bilmiyorum, emin değilim. Ama Blink diye bir ses çıktı. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar?
Bu arada Ganalı yazılmıyor oyunda, onu fark ettik. Anal olduğu için içinde Ganalı yazdığımız zaman direkt mute'luyor bizi.
Konuşsanız.
Kanka kendi kendine ne rol yapıyorsun? Ganalı senin rolünü zaten claimliyor. Cenazeciyim diyor. Sen rolü
Kanka cenazeci ilk ben dedim, adam benden sonra söyledi.
Kanka, Kanka,
Nasıl bu ona?
Yo, yo, ben cenazeciyim.
Bir, bir şey diyeceğim. Ceset reportlayan sensin değil mi? Cesedi reportlamadan önce araştırdın mı birader?
Kanka.
Evet.
Araştırdım işte, onu soruyorum.
Nerede birader? Nick'inin yanında yazıyor. Direkt Nick'inin yanında yazıyor adamın.
Ne yazıyor işte? Ha, Black Rose tak takipçi, evet şimdi gözüküyormuş. Lazona Şerif. İkisini inceledim ben. Takipçiyle Şerif'miş.
Ganalı.
Yok ben sallıyor.
Kanka öyle.
Ganalı'ya bak.
Öyle Ganalı da Ganalı ile Fulya abla da katil. Ganalı ile Fulya abla da katil.
Aynen aynen.
Ama kanka inanın bana.
Eyvah eyvah.
Ganalı yaz, Ganalı yaz, Ganalı yaz, Ganalı yaz.
Rolünü söyledi.
Ganalı yaz, Ganalı yaz.
Ganalı nasıl bağırıyor?
Ganalı geldi, Ganalı geldi, Ganalı geldi,
Oğlum
Montajör dedi diye bastım. Asla asla Fulya abla asla yapıyor inanıyorum dedi böyle. O yüzden Fulya abla seni asıyoruz ya.
Bebe gitmeden önce kendini kanıtladı. Götünü yırttı. Sonra sniper geldi. Bebeği vurdu.
Aynen öyle.
Bebeğin daha katil olup da kendini astırma olasılığı yok.
Oğlum.
Sen katil. Kendini astırma olasılığı yok.
Oğlum.
Sen katil.
Döverim seni ver.
Ben basıyorum abi.
Sabahtan
Şşş. Ya. Of. Ya.
Evet.
Ne koyayım ya? Ben ne koyayım ya?
Kim?
Abi bağırabilir miyim Tuğkan abi?
Ya bağır kanka, benim mecalim kalmadı, o yüzden bağıramıyorum ya. Ya abi heriflere gelen rollerin eğlenceline bak ya. Pelikan geliyor, suikastçı geliyor, sniper geliyor. Biz yarrak yarrak şeylerle oynuyoruz ya. Oğlum ya ben seni öldürürsem ya ben seni...
Aa, Tuğkan abi yemli bak, ifadelere iyi bak Tuğkan abi bak.
Oğlum ya ben seni öldürürsem ya ben seni...
Bu Emin'in şey yaptığı yer mi?
Tuğkan abi çok korktum. Çok korktum. Tuğkan abi bana dönüp dedi ki ya ben seni öldürürsem diye.
Öyle bir şey demedim lan, sallama.
Öldüm.
Esprisine söyledim onu.
İle buluştur beni. Ben aşığım. Hey. Oh.
Tukan abi adam öldü.
Kim öldü?
E, Emin Emin bunu görüp söylemiyor mu?
Tukan abi adam öldü.
Hatırlayamadım burayı lan.
Kim öldü?
Mert
Abla o sırada bir bomba patladı öbür tarafta. Ganalı bomba patlayıp Mert ölmüş olabilir.
Kanka bak ben mühendisim. Altlarda geziyorum. Ben Fulya ile Black Rose'un yan yana iş yaptığını düşünüyorum.
Yalan. Bu ikisi katil. Ben mühendisim.
Az siktir lan.
Arkadaşlar oyunun başından beri oyunun başından beri mühendis infosunu veren benim.
Üst- Lan siktir git. Üstüm- Lan üstümde, üst- Ya siktir üstümde amına koyayım.
Mert'le beraber gidiyorduk.
Yanımda gülüyordun sen kıkır kıkır. Neye gülüyordun?
Arkadaşlar.
Neye gülüyordun?
Arkadaşlar, Lazona- Lazona- Şu an Tukan abi sıçtı bu infoyu unuttuğu için ben Fulya abla da ona yardım ediyorum.
Ne, ne, neye gülüyordun kıkır kıkır? Ha, Ben mühendisim.
Ne olur alsın.
Hayır. Ben mühendisim. Ben bunu hatta şey, Ganalı'ya söyledim.
Tukan abi
Valaska da biliyordu. Bak ölmüş onlar. Bak ben ne gülüyorsun lan sen? Sen niye gülüyorsun?
Ya Tukan sensin.
Abi ne olur. Oh be. Teşekkür ederim abi.
Ya bir siktirin gidin ya.
Bak Fulya abla da kıvırıyor. Fulya abla da kıvırıyor. Fulya abla da ben Tukan abiye veriyorum diyor.
Black Rose konuşma amına koyayım.
Sana verdim ben sana.
Allah!
Emin ağzına sıçayım.
Salak seni.
Emin.
Salak.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. O kadar kolay gaza geliyor ki. Tukan abi sıçtı. Ben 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 ben
Amına.
Dünyanın çizilmiş en ünlü bu tablosu hakkında yüzlerce farklı görüş, fikir çatışması ve tartışmalar olmuş.
Oğlum çok iyiydi ya. Harbi çok eğlenceliydi. Güzeldi. Çok eğlendik. Bu şeyde bu guzguzda eğlendik. Bence Feighn'de de çok eğlendik. Feign de bayağı iyiydi. Alpis aslında Feign'e de edit yapabilirsiniz la. Feign'e niye edit yok kardeşim?